Milyonlarca yatırımcı elindeki varlıkları değerlendirmek için farklı yatırım araçlarına yöneliyor. Fakat pazartesi günü piyasalarda yaşanan sert düşüş yatırımcıları endişelendirdi. Borsalarda yüzde altı, Bitcoin tarafında yüzde yirmiye varan sert satışlar görüldü. Ünlü ekonomist Selçuk Geçer, yatırımcılara uyarıda bulunarak rekoru açıkladı. Küresel piyasalar, Amerika Birleşik Devletleri'nde resesyon endişelerinin hızla güçlenmesi ve İran ile İsrail arasındaki gerilimin ardından haftaya tarihi bir düşüş yaşandı. Japon pay piyasalarında düşüş yüzde on üçü, Güney Kore'de ise yüzde sekiz, beşi aşarken BIST yüzde altı virgül yetmiş iki oranında sert satış görüldü. BIST yüz, dokuz bin seviyelerine kadar indi. Bitcoin tarafında ise yaşanan sert satış dikkat çekti. Öyle ki bir günde yüzde yirmi düştü. Bitcoin kırk dokuz bin dolara kadar inmişti. Anlık olarak ise elli beş bin dolarda işlem görüyor. Piyasalar yeni güne pozitif başlasa da geleceği konusu merak ediliyor. Ünlü ekonomist Selçuk Geçer, sakın satmayın diyerek açıkladı. Geçer, Fed'in acil bir faiz indirimine gitmesi gerekiyor. Piyasada artık indirmesini istiyor. Faiz inerse büyük kriz kapısı aralanır. Orta ve uzun vadede yükselişler devam eder. Bu noktada beklemek gerekiyor. Satmayın. Kısa vadede rahatlarsın dedi. Altın ve para piyasasının uzman isimlerinden İslam Memiş, Amerika Birleşik Devletleri Merkez Bankası'nın Başkanı Jerome Powell'ın Eylül ayında faiz indirimine yönelik bir sinyal vermesinin ardından altın fiyatlarının yükseldiğini açıklayarak jeopolitik risklerin altının yükselişine katkıda bulunduğunu vurguladı. Memiş, yatırımcılara hacme odaklanmalarını ve savaş konusu hakkında da ciddi düşünmelerini istedi. Fed'in faiz oranları ile ilgili kararları ve hemen ardından Jerome Powell'ın açıklamalarının altın piyasasında hareketlenme yarattığı görüldü. İslam Memiş, konuyla ilgili açıklamasında Fed'in faiz oranlarını sabitte tutması sonrası altın fiyatlarının yükselmeye başladığını söyledi. İslam Memiş, altının jeopolitik riskten yana tercih edilmesinin değerini artırdığını vurgularken, doların uluslararası devalüasyonunun da piyasa açısından önemli olduğunu anlattı. Fed, son yirmi üç aydır olduğu şekilde bu ayda faiz oranlarını değiştirmedi. Ancak Başkan Jerome Powell'ın açıklamaları piyasada hareketlenmeye yol açtı. Powell, Merkez Bankası'nın henüz enflasyonla mücadeleyi bitirmediğini ancak Merkez Bankası'nın kısıtlayıcı para politikasını gevşetmenin uygun olduğu noktaya yaklaştığını ve Eylül ayında faiz oranlarını düşürebileceğini söyledi. Altın fiyatları Fed'in faiz kararı ve Başkan Powell'ın açıklamalarının ardından hızla yükseldi. Bu sabah altın düşmeye başlamadan önce iki bin dört yüz elli sekiz dolara ulaştı ve daha sonra da iki bin dört yüz kırk üç dolardan işlem gördü. Haniye'ye yapılan saldırının Fed'in aynı günkü kararıyla örtüşmesinin önemli olduğunu vurgulayan İslam Memiş, altının jeopolitik riski ve değer takdirini desteklendiğini açıkladı. Memiş, altın fiyatlarındaki yükselişin devam edeceğini vurgulayarak, altın fiyatları her ay yeni rekorları hedefliyor olabilir, dedi. Altın ve gümüşün satış fiyatlarının da buna bağlı olarak arttığını söyleyen İslam Memiş, ancak yeniden satış lokasyonuna dair beklentilerim bu hafta başında gönderdiğim mesajda belirttiğim gibi devam ediyor.
Artık fiyata değil de miktara odaklanın. Sizi savaş konusunu ciddi olarak düşünmeye davet ediyorum şeklinde konuştu. Dolar kuruna ilişkin konuşan Memiş, F E D, Eylül ayından itibaren faiz indirimlerinin kapısını açtı. Bir diğer önemli neden ise doların uluslararası değeridir. Doların değer kaybetmesi, Euro'nun değer kaybetmesi bizim için önemli olacak ifadelerini kullandı. Küresel piyasalarda hafta oldukça kötü başladı ve gözler Amerika Birleşik Devletleri Merkez Bankası'na çevrildi. Bir buçuk ay sonra yapılması gereken F E D toplantısının bu hafta içerisinde yapılması yönünde beklenti oluştu. Altın ve para piyasaları uzmanı İslam Memiş, F E D'in acil toplanacağını ve faiz indirimine gideceği yönünde tahminlerde bulundu. Faiz için uyaran ve altın için tavsiye veren İslam Memiş gergin ve belirsiz bir hafta vurgusunda bulundu. Memiş, tarım dışı istihdam verisinin beklenti altı gelmesiyle küresel piyasalarda resesyon fiyatlanması yaşandığını ifade etti. Piyasalarda sert düşüşlerin devam ettiğini belirten İslam Memiş, sistematik bir çöküş yaşandığını vurguladı. Memiş, gözlerin merkez bankalarında olduğunun altını çizdi. Güvenli liman altını değerlendiren İslam Memiş, tarım dışı istihdam verisiyle altında yükseliş seviyelerinin takip edildiğini dile getirdi. Kısa vadede iki bin üç yüz seksen iki bin dört yüz seksen aralığının takip edildiğini söyleyen Memiş, yıl sonunda iki bin altı yüz üç bin dolar seviyesinde olduğunu belirtti. İki rakamında farklı senaryolar getireceğini açıklayan Memiş, iki bin altı yüz seviyesinin F E D ile üç bin dolar seviyesinin ise jeopolitik risklerden fiyatlanacağını açıkladı. Gram altın yatırımcısına tavsiyelerde bulunan Memiş, ons altının takip edilmesi gerektiğini söyledi. Ağustos ayı için zirve beklentisini açıklayan İslam Memiş, iki bin yedi yüz otuz Türk Lirası seviyesini öngördüğünü ifade etti. Gram altın fiyatı ve dolar Türk Lirası kuru, borsalardaki sert düşüşler sonrası yatırımcıların en çok merak ettiği konular arasında. Küresel piyasalarda kötü bir döneme girilirken, altın ve para piyasaları uzmanı İslam Memiş, borsa, dolar, euro, ons altın, gram altın ve bitcoin hakkında önemli değerlendirmelerde bulundu. Geçen hafta Amerika Birleşik Devletleri Merkez Bankası, F E D, faiz oranlarını sabit tutma kararı aldı. Ancak ekonomik veriler, F E D'in faiz indirimine hızla yöneleceği öngörüsünü güçlendirdi. Bu gelişme, Amerika Birleşik Devletleri'nde resesyon korkusunu tetikleyerek borsa endekslerinde büyük satış dalgalarına yol açtı. Altın ve para piyasaları, Amerika Birleşik Devletleri'nde olası bir durgunluğu fiyatlamaya başladı. Memiş, küresel piyasalarda yaşanan sert düşüşlerin sürpriz olmadığını belirterek, kara pazartesi dediğimiz bir gün yaşadık ve haftaya küresel piyasalarda çöküşle başladık. Borsa ve Bitcoin tarafında çöküş olacağına dair sık sık uyarılarda bulunmuştum dedi. Geçen hafta Amerika Birleşik Devletleri'nde açıklanan tarım dışı istihdam verisinin beklentinin altında kalması, küresel piyasalarda resesyon fiyatlamalarını başlattı. Ayrıca, Orta Doğu'daki jeopolitik gerilimlerin bölgesel savaşa dönüşmesi, piyasalarda sıkışmışlık durumunun fiyatlanmasına neden oldu. Mynet'in haberine göre, Memiş, merkez bankaların köşeye sıkıştığını ve faiz indirmek için bahane beklediklerini belirtti.
Küresel borsalarda yaşanan sert satışların ardından birçok piyasanın çöküşe geçtiğini vurguladı. Asya borsalarında Japonya, Güney Kore, Tayvan, Tayland, Çin ve Hindistan borsalarında büyük değer kayıpları yaşandı. Dolar ve euro kurlarında yükselişlerin kaçınılmaz olduğunu belirten Memiş, altın ve gümüş fiyatlarının da bu düşüşlere dahil olduğunu söyledi. Altının ons fiyatı iki bin üç yüz altmış dört dolara kadar gerilerken, gümüşün ons fiyatı yirmi altı nokta elli dolar seviyesine kadar düştü. İslam Memiş, yatırımcıların dikkatli olması gerektiğini vurgulayarak, şu an oyun zamanı değil dedi. Memiş, piyasaların bu tür sert düşüşlerinin ardından daha büyük dalgalanmaların yaşanabileceğine dikkat çekti ve Aralık ayında asıl tufanın yaşanabileceği konusunda uyardı. on dokuz Ekim bin dokuz yüz seksen yedide dünya borsalarının kısa bir zaman zarfında büyük değer kayıpları yaşaması sonucunda o güne Kara Pazartesi ismi verilmiştir. Düşüş Hong Kong borsasında başladı. Zaman farklarıyla sırasıyla düşüşleri Avrupa borsaları ve Amerika Birleşik Devletleri izledi. Gün sonunda Dow Jones borsası beş yüz sekiz puanlık düşüşle yüzde yirmi iki nokta altı değer yitirdi. altı Ağustos pazartesi yaşanan olay da çok benzer bir şekilde gerçekleştiği için bu ismi aldı. Küresel piyasalardaki bu gelişmeler, yatırımcıların stratejilerini gözden geçirmeleri gerektiğini gösteriyor. Gram altın, dolar, euro ve bitcoin gibi yatırım araçlarının gelecekte nasıl bir seyir izleyeceği merakla bekleniyor. Finansal analist İslam Memiş, T V yüzdeki köşe yazısında keskin düşüşlerin ardından Bitcoin yatırımcılarına uyarılarda bulundu. Söylediklerinin yatırım tavsiye olmadığının altını çizen Memiş'in öngörüleri şöyle. Piyasalar haftaya kara pazartesi olarak adlandırılan bir haftaya başladı. Borsa, emtia ve Bitcoin adeta çöktü. Amerika Birleşik Devletleri ve Asya borsaları yüzde onun üzerinde değer kaybederken, altın ve gümüş yüzde beş, Bitcoin ise yüzde yirmi değer kaybetti. Amerika Birleşik Devletleri borsalarında iki trilyon dolar, Bitcoin'de iki yüz yetmiş milyar dolar buhar oldu. Geçen hafta Cuma günü açıklanan Amerika Birleşik Devletleri tarım dışı istihdam verisi sonrası başlayan sert düşüşler, pazartesi günü Asya piyasalarının açılmasıyla çöküşe dönüştü. Çöküşün en dikkat çekici olan Bitcoin'di. yüzde yirmilik değer kaybıyla kırk sekiz bin dokuz yüz elli dolara gerilemişti. Tekrar alımlarıyla elli dört elli beş bin dolar aralığında gezinmeye devam ediyor. Bitcoin, en büyük çöküşünü yirmi sekiz Şubat iki bin yirmide yaşamıştı. dört yıl aradan sonra bir günde yüzde yirmi değer kaybeden Bitcoin, çöküşe rağmen pazartesi gününün gözdesi oldu. Çöküşü fırsat gören çoğu yatırımcı beyi var neyi yok sattı, kripto paralara giriş yaptı. Hatta o kadar gözü karalar var ki, Rolex marka saatlerini satan, başkasının emanet parasını yatıran, sermayesini işe değil kripto paralara yatıran bir hayli fazlaydı. Araç ve ev satışı bir günde olsa, çoğu kişi araç ve evlerini satmak için sıraya girerdi.
Bunu nereden mi biliyorum? İki el salt alıcıları ile görüştüm. Döviz ve altın bozduranlar ile konuştum. Türk lirası talebi fazlaydı. Kripto paraların çöküşü malda olanları üzse de bu çöküşü fırsat görüp girenleri umutlandırdı. Benim yanımda yüz seksen bin liralık kripto para satın alan kişi akşam saatlerinde kırk bin lira artıdaydı. Ancak o da buhar olabilirdi. Bazı işler kısmet olunca oluyor. Ben elli dokuz bin dolar direncini takip edeceğim. Sonra tekrar elli iki elli dört bin dolar aralığına gerileyebilir. Eylül itibariyle seksen bin dolar öngörümü koruyorum.